Ama küçük kız kardeş eğlenceli olabilir. Ona öğreteceğim bir sürü güzel şey var.
Çıkardığı onca sesi düşünsene.
<laughs> Bekle.
Kardan adamıma bakın.
Hey çocuklar, ben biraz yürüyüşe çıkacağım.
Tamam, görüşürüz Koby.
Çabuk dön. Hey, bekle. Bu arada ben Koby.
Gabriel.
Ee, yaşayacak başka bir yer bulduğunda ailenin seni özleyeceğini düşünmüyor musun?
Gittiğimi bile fark etmemişlerdir. Ha, her şeyin eskisi gibi olmasını çok istiyorum. Hiçbir şeyin değişmesini istemiyorum.
Hah, evet, ben de öyle. Yani evet. Ee? Aa, aa, kusura bakmayın.
Sorun değil. Hmm, lezzetli bir kar topu.
<laughs>
Affedersin. Burada hiç boş bir kar evi var mı acaba?
Hmm, sanmıyorum. Neden?
Yeni bir kız kardeşi olmuş ve o da onunla beraber yaşamak istemiyor.
Aa, <laughs> anlıyorum. Benim de erkek kardeşim var.
Öyle mi?
Evet ve benim en iyi arkadaşım diyebilirim.
Gerçekten mi?
Evet, ilk zamanlar böyle olacağını düşünmemiştim. Ama zamanla değişti.
Ama ben değişiklik istemiyorum.
Değişiklik her zaman kolay değildir. Ailem bizi sıcak ormandan buraya getirdiğinde ben de hiç mutlu değildim.
Buraya mı taşındınız? Ormandan onca yol kat edip.
Evet ve burada kötü olacağımı düşünmüştüm ama biliyor musunuz? Kar çok eğlenceli. Deneyin ve görün. Harikadır.
Evimi bırakmak hiç kolay değildi. Ailem bana hiç endişelenme dedi. Bazı şeyler değişir, tuhaf hissedersin. Bazen böyle olması gerekir. Bazen yüzünüzü güldürür, sizi heyecanlandırır. Ve de değişiklik, değişmenin yolu budur.
Vay canına.
<laughs>
Ee, ikiniz nasıl yarışacaksınız?
Buz pateni.
Snowboard demek istedin sanırım.
Buz pateni.
Snowboard.
Bip bip. Kar tanesi prensesi kar kaykayıyla geliyor. Kar kaykayı eğlenceli.
Ve hızlı.
Tamam.
Aa,
Hadi yapalım.
aa, Mia dikkat et. Çalıyor.
Of, olamaz.
Yardım ister misin Kartopu Prensesi?
Kar tanesi. Ve evet. Ih, ih, isterim.
Şimdi biraz Tessa tarzında kayma zamanı.
Süper Eddie tarzında kayarsan kesin kazanırsın.
Öyle mi? Ardında bıraktığı kardan Turbo Tessa'yı göremeyeceksin bile.
Tamam, şimdi herkes hazırlansın. Tepenin dibine ilk ulaşan yarışı kazanır.
Yarışçılar yerlerinize. Hazır, başla!
Evet, yaşasın.
Ah.
Devam edin çocuklar.
Hadi, hadi.
Ih, ih, ih. Ha? Hmm. Dı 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 dı. Prenses Kar Tanesini bekleyin. Yaşasın. Evet.
Şampiyon geliyor.
Oo, öyle mi? Güle güle. Geldiğin için teşekkür ederim.
Aa! Tozumu yutmaya hazır ol. Aa! Ah! Hmm, hmm. Oh!
İşte ben buna kış derim.
Filmimizde kar çok parlak ve güzel görünecek.
Evet, şimdi nasıl bir film çekeceğiz? Donmuş kar topları adına neler oluyor burada?
Bakın.
Aa, bakın bir kar maymunu. Ne kadar tatlı.
Bence zavallı maymun sıkışmış.
Aa, olamaz. Ne yapacağız peki?
Endişelenmeyin. Eddie her zaman yardıma hazır.
İşte bu tam bir film.
Kuyruğu iki kere dolanmış. İşte daha iyi. Ha? Aa, önemli değil küçük dostum.
Sanırım biz.
Komik olan ne?
Aa, hiçbir şey. Yapmak istediğimiz bir şey hakkında konuşuyorduk o kadar.
Kartopu mücadelesine hazır ol.
Aa, öyle mi? Asıl ben seni kar topuna tutacağım.
Ee, peki ne yapacağız?
Yarış motoru. Hayır, olmaz. Lama. Durun durun durun. Zaman makinesi.
Hayır, aslında ben daha çok parlak buzdan bir saray düşünüyordum.
Loreda, Loreda hemen buraya gel. Tekrar söylemeyeceğim. Ve sen de Bernard ve Eunice. Annenizi dinleyin hemen. Tamam, bekleyebilirim. Ah, inanamıyorum. Böyle giderse asla kardan evimi bitiremeyeceğim.
Kardan ev mi?
Bu gece içinde uyuruz diye düşünüyordum. Güneş gittiğinde hava çok soğuk olacak.
Belki yardım edebiliriz.
Biz de kardan bir şeyler yapmak istiyoruz zaten.
Hey!
Loreda, seni uyarıyorum.
Eddie ve ben bebeklere göz kulak olabiliriz.
Olabilir miyiz?
Olabiliriz.
Ve biz de sana evini yapman için yardım edeceğiz.
Aa, teşekkür ederim. Annenin işi asla bitmez. Hadi size planı göstereyim. Ben şurada inşa etmeye başladım bile.
Sanırım biraz eğleneceğiz. Tavşan tarzında. Nereye gittiler?
Ah.
Geri gelin tavşanlar.
Hmm, bakalım. Aa, bu küçük ev için büyük bir planın var.
Aynen öyle. Her çocuk için bir oda ve bir de sizin için tabii ki.
Tamam. Koby ve ben iki odayı yapabiliriz. Sen ve Jack de diğer ikisini yaparsınız.
Ama plana bakarsak iyi olur. Böylece doğru inşa ederiz, değil mi? Ya da çılgın bir şeyler ortaya çıkar.
Eddie ve ben size özel bir şey hazırladık. Bakın, kardan adam yaptık. Siz de kardan adam yapabilirsiniz ama sadece...
Dikkatli olun. Hey, buraya gelin.
Bu nasıl?
Çok az bana doğru iter misin?
Şimdi nasıl?
Çok çok azıcık öbür tarafa.
Koby, karar ver.
Aa, olamaz. Oh. Ups.
Hey tavşanlar, ha, bizi bekleyin.
Bak, işte geliyorlar. Aa!
Çabuk ol Rosie. Hadi.
Dikkatli ol Tessa. Yavaş yavaş.
Aa!
Bu nasıl?
Aa, bilmiyorum. Bu planla aynı görünmüyor sanki.
Aa!
Ha, ha,
Ah.
Çok tatlılar. Şunlara bak, ne güzel. Süslü penguen dansı için ceketlerini giyiyorlar.
Hey, bana bakın. Penguen dansı yapıyorum. Hadi Emma. Penguenler beğendi ve beni de sevdiler. Hadi denesene.
Pekala, bu çok da keyifli bir dans değil ama deneyeceğim.
<laughs> Hadi gidelim.
Aa, bu penguenler Jack'i sanırım benden daha çok sevdi. Çünkü o onların dansını yapabiliyor.
Psst, hey, penguenlerin seni de mi sevmesini istiyorsun?
Olabilir.
O zaman onlar gibi davranmalısın. Hadi yine iyisin senin için. No! Bir penguen uzmanı olabilirim.
Pekala, sen de iyi sayılırsın. Ben de her şeyin uzmanı sayılırım. Yani neredeyse her şeyin. Of, bu arada ben Emma.
Emma mı? Bu çok penguen ismine benzemiyor. Pipa'ya ne dersin? Ya da Prudence? Ah, Pernilla belki de.
Emma daha iyi, teşekkür ederim.
Benim adım da Penelope. Ama bana Penny diyebilirsin.
Tamam Penny. Nereden başlayacağız?
En baştan başlamak her zaman en iyisidir. Şimdi kürkün nerede?
Kürk mü? Ben şey... Hmm,
Aa, tamam, bunu geçelim. Siyah ya da beyaz bir kıyafetin var mı?
şey, hayır. Hmm,
Aa, tamam, bunu da geçelim. Hmm, bak ne diyeceğim. Hadi dalmayla başlayalım. Penguenler yüzmeyi çok sever.
burada yüzmemin imkanı yok. Donarım ben.
Diğer penguenlerin seni sevmesini istiyorsan biraz kendini zorlaman gerekecek.
Ama deniyorum. Ah.
Pekala, hadi penguenlerin en sevdiği şeyi deneyelim. Kaymaca! <laughs> Hadi devam et.
Tamam, sorun değil. Kayabileceğime eminim. <laughs>
Aa! Aa!
Ah, olamaz. Tüm karlar ağzıma doldu.
Aa, iyi fikir. Kar külahı. Penguenlerin en sevdiği şey.
Özellikle de sardalya aromalı kar külahları.
Aa,
Hadi bir dene. Penguenler çok sever.
tamam.
Ee, lezzetli değil mi? Diğer penguenler artık seni sevecektir. Her geçen dakika bize benziyorsun.
Emma! En sonunda seni buldum. Penguen arkadaşlarım parti organize etmemi istiyor.
Ha, öyle mi? Bu tam benlik.
Biliyorum. Süslü şeylerde senin tam bir uzman olduğunu söyledim. Ama sana ne oldu böyle?
Herkes beni sevsin diye penguene benzemeye çalışıyordum.
Sevsin diyeyim. Ama herkes seni her zaman olduğun gibi seviyor zaten. Biliyorsun, her şekilde seviliyorsun.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Sen benim tanıdığım en harika insansın.
Öyle mi?
Şey, öyleydin. Kimse senin penguen olmanı istemiyor. Seni olduğun gibi seviyoruz.
Bunu yiyecek misin?
Ah, böyle daha iyi. Yardımların için teşekkür ederim Penny. Ama penguen olmayı penguenlere bırakırsam daha iyi olacak. Nasıl bir parti olsun?
Parti mi?
Evet, en süslü, en muhteşem penguen partisini organize edeceğim arkadaşlar.